Dört küçük araba. Küçük arabalar buğday tarlasına gidiyorlar.
Büyük kamyon kasasına tahılı doldurmalarını bekliyor.
Haklısın, her sapta buğday taneleri var. Sapların kesilmesi ve buğday taneciklerinin ayıklanması gerekiyor. Sonra da buğdayın kamyon kasasına yüklenmesi gerekiyor.
Biçerdöver bunların hepsini yapabilir.
Evet, arabalar biçerdöverin parçalarını aramaya gidiyorlar.
Kırmızı araba biçerdöverin parçalarını buğday tarlasında arıyor.
Aa, burada boş şişeler var.
Onları geri dönüşüm kutusuna atmalıyız.
Aferin araba.
Kırmızı araba ilk parçayı buldu.
Yeşil araba biçerdöverin parçalarını garajda arayacak.
Boya fırçası. Bu da boya rulosu.
Kutuların arkasında ne var? Tam da aradığımız şey.
Harika.
Mavi araba da aramaya yardım ediyor.
Top havuzunda parça arıyor. Aa, bu bir futbol topu. <laughs> Havuzda başka bir şey yok.
Biçerdöverin bir parçası buradaymış. Sarı araba oyun parkında arıyor.
Şimdi de dolapların içine bakıyor.
Bir şey bulmuş.
Aferin araba.
Arabalar bütün parçaları bulmuşlar. Hadi onları birleştirelim.
Bir, iki, üç, dört.
Biçerdöver hazır. Haydi iş başına.
Bakın, biçerdöver sapları kesiyor ve buğday tanelerini kamyonun kasasına döküyor.
Ne kadar çok buğday tanesi varmış.
Evet, bir sürü.
Buğdaydan un ve ekmek yapabiliriz.
Biçerdöver yapmak iyi fikirmiş.
Aferin arabalar.